Pro Analiz'den hepinize sevgiler. Sizleri yeni bir proje ile tanıştırmak istiyorum. Adı Safemoon. Halihazırda şu dönemde zaten birçok kişinin haberi olmuştur. Haberi olmayanlar için Safemoon nedir, mantığı nedir, nasıl alınır, bu konularda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu video yatırım tavsiyesi, reklam ve teknik analiz içermiyor. Sadece sizleri proje ile tanıştırmak istiyorum. Şu anda grafiğine Bitmart sitesinden bakıyoruz. TradingView'da hala aktif hale gelemedi. Şu anda 5 Nisan'ın günü, mouse'la oynattığım yer. 5 Nisan'da başlamış gözüküyor proje grafik üzerinden en azından ve 5 Nisan'da günü açtı. Ulaşabildiği en yüksek nokta gördüğünüz gibi %1562. Direkt 15 günde desek doğru, fakat asıl ivme 16 Nisan'da başlıyor. 16 Nisan'dan itibaren %1400 küsür kazandırıyor. Sadece 4 günde 14'e katlamış durumda. Biraz size mantığından bahsedecek olayım. PancakeSwap'ta da bu işlemleri yapabilirsiniz. İşlemleri daha sonra anlatacağım. Şu anda mantığından bahsedecek olursak şu şekilde işliyor arkadaşlar. Karşımıza çıktığı gibi. Dilerseniz Türkçe'ye çevirelim. Şimdi siz Safemoon aldığınızda %10 komisyon gidiyor. Peki nereye gidiyor? Şöyle gidiyor. %5 ücret mevcut sahiplere gidiyor. Diyelim ki bende Safemoon var. Siz gittiniz, Safemoon aldınız. Bu paranın %5'i sahiplere dağıtılır. Bütün sahiplere dağıtılacağı için çok küçük bir miktar, fakat önemli olan zaten amacıdır. Daha sonra diğer %5'lik ücret ise likidite edilir. Yani coin yakılmış olur. Bu şu demek: al coin'de otur, çok fazla kımıldama. Yani bunun için kurulmuş bir projedir. Alsat coin'i değildir. Alsat yapsanız bile zaten şu günlerde bile kârda olursunuz. Neden? Gördüğünüz gibi sadece bugünkü yükselişi %71 anlık. Ulaşabildiği, bugün için ulaşabildiği maksimum nokta ise yaklaşık olarak %90 gözükmektedir. Evet, diğer token ve coinlere göre biraz daha farklı sistem. Her işlemde size ekstradan Safemoon coin'i geliyor. Küçük küçük de olsa geliyor. Aynı zamanda likidite edildiği için, yani yakıldığı için arzı azalmış oluyor. Talep de malum şu aralar bayağı bir yüksek. Proje yeni. Projenin henüz çok çok başları. Güvenilir mi bilinmez. Peki nasıl Safemoon satın alınır? Bunlardan bahsedeyim. Birinci yolu Bitmart sitesi. Burayı sizlere tanıdık gelen Binance gibi kullanabilirsiniz. Yatırmaya girip istediğiniz parayı yatırabilirsiniz. Sitenin linki ve referans linki Videonun açıklamasında yer alacaktır. Dileyen referansımla gelir, İleride komisyon indirimlerinden yararlanır. Diğer yöntem ise Trust Wallet. Bu uygulamayı telefonunuza yükleyerek BNB olarak atmanızda fayda var. Çünkü bir sonraki işlemleri BNB olarak yapacaksınız. Trust Wallet'ınıza BNB attıktan sonra karşınıza çıkacak ekranda Smart Chain'i tıklayınız. Smart Chain'i tıkladıktan sonra sağ üst tarafta daha fazla olacak ve orayı tıkladıktan sonra Swap to Binance Chain'e basacaksınız. Buraya bütün parayı kaydırmayın. 15-16 dolarını kadar BNB'de bırakın. Geri kalan coin'i Smart Chain'de bırakın. Smart Chain'le alışveriş yapacağız çünkü. BNB de bize daha sonra parayı çekme konusunda komisyonlarda yardımcı olacaktır. Smart Chain'i aldıktan sonra siz de burada DApps'te yazabilir, browser'da yazabilir, telefon modelinize göre. Bu ekrana atacak sizi. Buradan DeFi'ye gelip hemen sağ tarafta PancakeSwap olacaktır. PancakeSwap'ı tıklayın ve onu da artık burada göstereyim size. PancakeSwap ekranı bunun hemen hemen aynısı olacaktır. Aynı ekran açılacaktır. Öncelikle Connect yazarak Trust Wallet cüzdanıyla bağlanmanız gerekiyor. Daha sonra Chain Smart'a çevirdiğiniz miktarı siz bu BNB kısmında göreceksiniz. Alış için Safemoon yazıyorum. Bir uyarı çıktı. Bu uyarıdaki bildirileri zaten size söylemiştim. Fakat asıl uyarı şudur. Burada toleransı 12 üzeri olarak eklemek gerekiyor. Devam et dedikten sonra toleransı nereden ayarlıyoruz? Hemen şurada yukarıda ayarlardan ayarlıyoruz. Ve buraya gelip kaç yazıyorsa artık burada bunu 12 yapabiliyoruz. Daha sonra istediğimiz BNB miktarını buraya girip, yani ne kadar coin'imiz varsa girip burada Safemoon karşılığını görüyoruz ve buradan alım işlemini başlatabiliyoruz. Burada şöyle bir sıkıntı yaşayanlar oluyor. O da şudur. Safemoon aldıktan sonra çok hızlı bir şekilde ekrana yansımıyor. Aradan birkaç saat geçtikten sonra şuradaki yere tıklayarak SafeMoon'u aktif hale getirebiliyoruz. Fakat ilk başta Safemoon dediğim gibi burada aktif değil. SafeMoon'u eğer buradan çok hızlı aktif hale getirmek isteyen varsa şöyle yapabilir. CoinMarketCap'a girebilir, Safemoon açabilir ve buradaki adresi kopyalayarak anında oraya SafeMoon'u ekleyebilir. Ana ekrana gelmese bile zaten siz PancakeSwap'a tekrar geldiğinizde aldığınız miktar kadar Safemoon olduğunu göreceksiniz. İster aradan zaman geçer açarsanız, ister direkt CoinMarketCap'tan adresi, buradaki adresi kopyalarsınız. Bu işlemler yapıldıktan sonra zaten Trust Wallet ana ekranda artık burada Safemoon ve toplam paraya yansımış bir şekilde gözükecektir. Safemoon hakkında biraz daha temel bilgi toplamak istersek, ilk piyasaya yaklaşık olarak 9 Mart'ta sürülmüş gibi gözüküyor.
Dolaşımdaki payı ise şu anda 642 trilyon adet. Örnek vermek gerekirse Win ve BitTorrent sadece 990 milyar adet dolaşıma sahipken burada çok çok daha fazladır. SafeMoon'un biraz hikayelerinden bahsedecek olursak önemli birkaç tane hikayesi var. Bir tanesi 30 Eylül'e kadar birden fazla borsada listelenme hedefi var. Aynı zamanda NFT olarak kavramsallaştırma hikayesi var. Proje yeni başladı. Bakalım nasıl yürür, ne kadar yürür, nerelere kadar gider? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet, güncel bilgi ve analizler için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.